Yine ben. Kısa video. Şu anın enerjisiyle dilim dönmüyor. Şu retro bitse de bir kurtulsak. Şu anın enerjisiyle sana aşık mı? Hadi bakalım. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Kolektifime aşık mısın? Uyumlanmak için takip tuşuna basabilirsiniz. Kılıçası, kılıç kızı, para dörtlüsü, kupa beşlisi. Şu gelen kartlara bakın. Aşk var mı dedim. Bana düzgünce cevap verin. Ya para yedilisi, para ikilisi ve kupa onlusu. Ve kupasını sonunda aldık. Şimdi arkadaşlar, bu kişi aşık mı diyoruz ya. Para dörtlüsüyle şizofrene bağlamış. İki arada bir derede. Zihnine hükmedemeyen, sıkışmış kalmış bir enerji var karşı tarafta. Ama her ikiniz de aynısınız. Sen tarafı kolektifin bu işin bittiğini düşünüyorsun. Dönmez, gelmez, etmez, aramaz dediğim bir durum var burada. Yıkılmış, dökülmüş, kırılmış, parçalanmış, üzgün bir kolektifim. Ama burada fincanları görüyor musunuz? İki kişilik fincan var. Burada da karşı taraf sıkışmış ya, para dörtlüsü bu. Ne yapacağını bilmeyen, burnunun ucunu göremeyen, sizi hayatında isteyen bir enerji. Peki neden böyle? Sizin çok kızgın olduğunuzu düşünüyor. Kılıcı kaldırdım, benimle olmaz, benimle barışmak barışmaz artık diyen birisi var. Ama burada da sistem sizi yine bir araya getiriyor. Kumrular gibi, kuşlar gibi bir araya geleceğiniz durum. Sen ne kadar kılıcını kaldırırsan kaldır, kabul etmeyeceğim, intikam alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım desen de burada sistem kıyıdan köşeden kişiyi senin alanına oturtacak. Kılıçası artık verilmiş olan bir karar var seninle ilgili. Aydınlanma var. Bakın kara bulutların dağıldığı ve olumlu yönde, hani kestirip atma durumları var ya, benimsin diyecek olan bir aklımızdaki kişi var.
Seninle köklenme ihtiyacı, uzaktan izlediği mutsuz, üzgün ve ağacı gördünüz mü? Köklenme ihtiyacı olan, yeşillenme, yani güzel şeyler yaşamak isteyen bu kişiler artık işle aşkı ya da karşı tarafla seni ikilemde, iki arada bir derede kalmış, bunu toparlayacak olan, dengeye getirecek olan para ikilisiyle aklımızdaki kişiler seviyor mu dedik? Kupası var mı bundan ötesi? Duygular dolmuş, taşmış ve seninle tamamlanmak isteyen, kuponlusu bir aile olmak isteyen ya da durumunuza göre alın. Burada birlik, beraberlik, aşk, özlem, tutku olan bir aklımızdaki kişi var. Geliyor mu? Geliyor. Birleşecek misiniz? Birleşeceksiniz. Aşk yaşayacak mısınız? Yaşayacaksınız. Hepsini veriyor. Denge dedi. Aldım, kabul ettim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.